Evet çocuklar, bugün harfimizle başlayan şehirlerimizi önce harita üzerinde göreceğiz. Beyaz haritamızda birazdan renkli sürprizler olacak. Harfimizle başlayan şehirler teker teker ortaya çıkacak. Ve sonra uzay gemimizle dünyanın dışına çıkıp bu şehirleri yukarıdan keşfedeceğiz. Hazırsanız haydi haritamızı renklendirelim. Hanginiz boyadığımız şehirleri söyleyecek?
Çanakkale, Çankırı ve Çorum.
İşte mavi gezegenimiz, dünya dönüyor ve biz de onun üzerinde yaşıyoruz. Bu dönüş sayesinde gece ve gündüz oluşuyor. Şimdi iyi bakın. Birazdan Türkiye'yi ve şehirlerimizi bulacağız. İşte karşınızda Çanakkale. Hem deniziyle hem tarihiyle çok özel bir şehir. Ünlü Çanakkale Savaşı'nın yapıldığı yer burası. Şimdi hep birlikte Çanakkale'ye selam gönderelim. Merhaba Çankırı, Tuz Mağarası'yla ünlü, serin ve sakin bir şehir. Dağları, yaylaları ve kocaman tuz dağlarıyla tanınır. Bir nefes al, doğayı hisset. Karşınızda Çorum, hem leblebisiyle meşhur hem de tarihiyle zengin bir şehir. Burada Hititler yaşamış, tarih adeta canlanıyor.